Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın on altıncı bölgesinde Thaliastraße yirmi dört numaradayız. Digital Mobile'a bağlı Dry Shop'tayız. Yanımızda Adnan Bey var. Adnan Bey, S altılar bir aydır yaklaşık, hatta bir aydan da fazla satışa sunuldu değil mi?
Aslında S altılar iki ay önceden Vorbestellung yapabiliyordu yani. Önceden ısmarlanabiliyordu. Biz tabii iki ay önceden bunların hepsini ısmarladık. Geçen haftadan itibaren herkesin eline S altılar geçti. Şu anda bizim kendi elimizde de her kartı açık Türkiye'ye götürebileceğimiz S altılar, S altı H, Note dört ve S beşler bulunabiliyor. iPhone çeşitlerinin hemen hemen hepsi bütün shoplarımızda şu anda Lagant. Türkiye fiyatlarından yüzde yirmi beş, yüzde otuz daha ucuz şekilde. Yani Türkiye'ye de götürüp eşe, dosta, akrabalarına da verebilirler. Hemen hemen Avusturya'daki bütün Türklerin hepsini Türkiye tarifesi yaptık ve Türkiye ile bedavaya konuşturabiliyoruz. Şimdi gelecekte aslında Türkiye tarifesiyle birlikte en önemli şeylerden bir tanesi de herkesin sınırsız bir internete, indirim gücü yüksek bir internete sahip olması. Biz de bunu Dry Shop'lar olarak burada müşterilerimize verebileceğiz. Bunun yanında Dry şirketimiz Avusturya çapında bir indirim yaptı. Note dörtlerde ve S beşlerde bir indirim yaptı. Anlaşmalarının uzatmalarında, yeni anlaşmalarda bütün arkadaşlarımız, dostlarımız gelsinler, anlaşmalarını tekrar kontrol etsinler. S beş, Note dört ihtiyaçları varsa sadece bu iki telefonda biraz indirim var. Ama yaz sezonundan önce bu indirimden herkesin yararlanmasını tavsiye ederim. Business müşterilerimizde de iki haftadan beri sizle beraber yaptığımız röportajlarda da söylediğim gibi çok büyük bir ilgi var. Şu anda Avusturya çapında Linz, Salzburg ve Tirol'le gönderdiğimiz paketler halinde gönderdiğimiz telefonlar var. Hiç kendilerinin gelmelerine gerek yok. Biz sistem üzerinden araştırmalarını yapıyoruz, anlaşmalarını yeniliyoruz, telefonlarını ayırıyoruz, yanlarına hediyelerini de koyuyoruz. Yani işte kapağıydı, folyesiydi, şuyuydu, buyuydu. Direkt bölgelerine gönderiyoruz. Avusturya'daki esnaf arkadaşlarımın nerede olurlarsa olsunlar bize ulaşsınlar. Biz onların ayaklarına kadar bu hizmeti vermeye devam ediyoruz. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Adnan Bey'e teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey'in ve Adnan Bey'in dediği gibi yaz yaklaşıyor. Türkiye izne gitmeden mutlaka shoplarımıza uğrayın. Faturalarınızı mutlaka kontrol ettirin diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.